Merhaba, değişik mi geldi burası sana şimdi? Ha? Dili açıldı vallahi resmen.
Evet.
<laughs> Ne oldu?
Bak bak.
Tontiş. Bak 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 bak.
Diğerlerine bak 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 bak. Bak ne seviyor. Kız.
Ne oldu kızım? Bak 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 bak. <laughs>
Hayır, ötekiler de meraklı zaten.
Aha.
Nasıl?
Çok değişmiş buralar ya diyor.
Ya.
Ha?
Yeni kafesleri ilk defa görüyor.
Ne oldu? Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Ay ne sevindi ne sevindi.
Evde çok uslu duruyordu.
Öyle mi?
Hiç sesi çıkmıyor neredeyse.
Burası kalabalık tabii.